Ben İbrahim Giydirir. Mücadeleci ruhumu ortaya koyacağım.
Ben Gizem Memiç.
Survivor meşalem. Son güne kadar yanacak.
Ben Gizem Kerimoğlu.
Survivor benim için ne demek? Savaş, mücadele, ağlamalı gülmeli. <laughs>
Ben Zafer. İsmimin hakkını vermeye gidiyorum.
Ben Damla Can. Survivor benim için hırs, mücadele ve açlık demek.
Ben Serkay. Bu sene Survivor'da benim rüzgarım esecek.
Ben Aylin Şallı. Survivor'ın yeni bir bayan şampiyona ihtiyacı var.
Bu sene Survivor'da çokça beyin ameliyatı yapacağım galiba.
Survivor 7 Şubat'ta TV8'de.